Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün Minecraft Modlu Survival'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Az önce bir fail oldu. <coughs> Videoyu çektim. Ama <coughs> işte ekran yakalama sorunu falan dedi çektiğim video programı. O yüzden öyle geçti gitti. Aslında çok güzel oldu. Tahta balta vardı öncekinde. Şimdi taş baltamız var. Çok iyi. Shader mod kullanıyorum. Tabi modlu survival olunca normal oluyor. Normal. Bu arada bu mod paketi tamamen Minecraft evi ve Burak Oyunda'nın hazırladığı bir mod paketidir. Yani benim hiçbir alakam yok. Ben hiçbir katkıda bulunmadım. Direkt hazır aldım. Bunu da söyledim çünkü adamlar uğraşmış. Gerçekten ne kadar güzel. Yani 56-57 mod var içinde. Yani 57 mod active diyor. O kadar mod yoktur da 26-27 tane vardı dosyanın içinde. Her neyse, hiçbiri çakışmıyor arkadaşlar. Bu da çok iyi bir yanı. Şuradan şu domuzları da öldürelim. Her şeyimiz tam olsun. Şu aşağı düşmesin şu gariban. Şuraya gel. Lan! Lan o düşmesin diye ben düştüm. Allah belanı versin senin. Demir de bulduk ha. İyi oldu. Aferin sana akıllı çocuk. Taş kazmamız da var. Ne kadar güzel. Ne kadar ballıyız ya. Harbiden. Allah razı olsun. Domuzcuk. Evet, gene çok ballı bir başlangıç. İşte bal yiyip gelmiş diye buna derler. Durun ben şu parlaklıklarına bir bakayım. Parlaklıkları en fazla. Videoda umarım kötü görünmüyordur. Shader Pack'te olduğum için kötü görünüyor <coughs> olabilir. Az önceki madenleri almadım. Pek işimize yaramayacak. Farklı madenleri kullanmayacağım. Bir tek farklı maden o vardı galiba hatırladığım kadarıyla. Öyle. Dediğin gibi zaten onlar da videolarında paylaşmışlardı. Bizim mod paketimizi kullananlar çok fazlalaştı demişlerdi. İşte bence şöyle yapmaları lazım video çekerken bizim yaptığımız belirtmeleri gerekiyor falan demişlerdi. Ben de belirttim. Zaten mod paketini siteden kaldırmışlar. Ben yüklemiştim. O yüzden videosunu çekeyim dedim. Ama herhangi bir kurallara aykırı da bir şey yapmadım yani. O yüzden Bu videoyu görürlerse yani büyük ihtimal görmezler benim gibi küçücük ezik bir kanalı. Ama görürlerse diyelim, yani bu videoyu izliyorlarsa şu an şey yapabilirler. Yani uyarabilirler şu an beni yorum atarak. Videoyu belki görürlerse, büyük ihtimal görmezler zaten. Görürlerse bu videoyu kaldır kardeşim. Biz mod paketimizin kullanılmasını istemiyoruz başka videolarda diyebilirler. Ben de zaten olumlu karşılarım. Çünkü adamların mod paketi, yapabileceğimiz bir şey yok. Öyle. Şunların hepsini çevirelim. Tamam, güzel. Öyle dedik. Başladık falan. Şunu da alalım. Çünkü crafting'de işimiz var. Şöyle. Bir bundan bir de bundan. Bir tane taşımız kaldığı için, yoksa yapmazdım. Hiç uğraşamam. <laughs> Yünlerden de yatağımızı yapalım. Tamam, güzel. Çok iyi bir başlangıç yaptık. Yatağımız, her şeyimiz falan var. Demirimiz bile var yani. O kadar ballıyız. 4 tane demirimiz var yani. Çok iyi bir başlangıç. <clears throat> Bir tek ocağımız yok. Ocağı da yaparız artık. Sıkıntı mı lan? 8 tane taş. Ne var yani? Benim çektiğim Sade Survival serisini en baştan olarak yani çektiğim seriyi iptal ederim. Şey yaparım. İsterseniz. Veya iptal etmem ya da ben o seriyi bitiririm. Seriyi bitirdikten sonra <clears throat> arkadaşlarımla beraber multiplayer olarak çekeriz. Sıkıntı yok. Öyle. Hem bunu hem de Sade Survival'ı bitireceğim. Bir tane abonemiz var zaten. Şu an. Belki ileriki zamanlarda bu videoyu izler izler gülerim. Bir sürü abonem olur belki. O da belki işte hayal kuruyorum ben de. Ne bir sürü abonesi. <laughs> Şu an bu videoyu izliyorsunuz yani. Beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın yani. Lütfen. Senin şapkanı çok beğendim ben. Şapkanı beğenmeseydim öldürmezdim gerçekten. Çok özür dilerim koyuncuk. Ne kadar güzel. Dım dım çıktı dım dım çıktı dım dım çıktı dım dım çıktı dım. Şundan şunun rengini değiştireyim. Diamond hesabı. Yani şöyle de biraz. Güzel oldu ya. Bunu kapatalım. Tamam.
Bayağı bir odun toplayacağız. Akşam olmaya başlıyor. Gölgeden görüyorum. Aynen, ağaçların gölgesinden de görmüştüm zaten. O zaman şu arkadaşı da öldürelim. Bunun da şapkası var. Sonra aman heh, gitti, açtı sandım. Sonra da bir ortam bulalım işte kendimize. Bunları da çevirelim. Evi huş ağacından yaparız ya. O zaman buradan daha çok toplayalım. Diğerlerini meşe ağacından yaparız. Burada bayağı bir çünkü huş ağacı var. Hepsini keselim bence. Evi de nereye yapsam acaba ya? Hiç düzlük alan falan da bulabileceğimi sanmıyorum. Fazla bir yer bulabileceğimi sanmıyorum. Buraya yapmam. Çünkü ben şimdi buradan eşyaları taşıyacağım da yok. <clears throat> Sonra gideceğim, yeni ev yapacağım da. Evi bir yere kurayım. Orada kalsın canım. Sonra istersen backpack'le taşırım eşyaları. Daha güzel bir yer bulursam ama şu an buraya yapmam. Burası çok kötü bir yer. Baksanıza. Ne kadar güzel bir yere buraya yapacağım evi. <laughs> Az önce kötü dediğim yere bakın ya. Ağaç vardı galiba, o yüzden kötü olarak düşündüm. Ağaçları keseriz şu an. Tamam. Şunlar şöyle. Şu leylakları atalım. Şunları da atalım. Modda çok güzel şeyler var şimdi. Videolarını izleyen Burak Oyunda'dan falan bilir. Burak Oyunda bereketli ağaçlar modu yerine şey kullanıyor galiba. İsmi neydi? Yani bereketli sugarcane şeyleri kullanıyor. Ben öyle diyeyim. Sugarcane saplingleri. Ben Game of Mods'u çektiklerinde kullandıkları şeyi kullanıyorum Minecraft evinin. Tree Horse modunu. Çünkü o daha kolay bence. Hem daha zaten o bir fun mod. Fun mod. Mod. Evet, İngilizcem iyi. İngilizce dersimin neden kötü olduğunu daha yeni anladım. Neyse. Allah Allah. Bu yüzden kötüymüş İngilizcem ya.
Her neyse. İşte Minecraft evinin kullandığı çoğu modu kullanıyorum. Burak Oyunda'nın kullandığı modların yarısı burada. Diğer yarısı, modların diğer yarısı da Minecraft evinden. Minecraft evinin her seferinde eklediği yeni modlar falan da var yani çoğu. Onlar da onlar ekledikçe bende olmayan modları zaten minecraftevi.com'da bulabilirim diye düşünüyorum. Oradan indirir, eklerim modları. Mod paketini paylaşayım diyeceğim de yani şu an onu yapamam çünkü mod paketi bana ait değil. O yüzden o olmaz. Onun için boşuna yorum atmayın. Şu an yorum atacak kimse yok zaten. İleriki zamanlarda abonem artarsa atarsınız. Abone olun bana, bana abone olun bana, bana. Ağlayasım geldi ya. Vallahi gözlerim yaşlandı şu an. Allah belamı versin, doğru söylüyorum. Yani istemsiz bir yaşlanma. <laughs> Şuradan yani şunları çektik de Allah belamı versin benim, ne diyeyim. Tövbe tövbe, İnşallah vermez. Amin. Aa, akşam da oluyor. Tam da zamanında evimizi yapmışız. Yatağımız var. Her bokumuz var. Tamam, daha ne? Ulan gece diye bunu diamond gördüm ha. Size de öyle görünmüyor mu? Diamond'a benzemiyor mu? Bir an mavi gibi göründü bana. Size de öyle gözüküyordur bence. O zaman şuraları şöyle kıralım. Buraya yatağımızı koyacağız. Tamam. Buraya crafting table'ları. Chest, chest, ocak, chest, chest, ocak. Tamam. Şimdiden düşündüm yani. Ne kadar düşünceliyim. Yatmadan önce yaptım. Tamam, şuraya dediğimiz gibi crafting table'ı koyalım. Çünkü yatak yapmamız lazım. Lan yatağımız var ya. Neyse hadi yat lan yat. Geber. Zıbar. Yazamadan uyandım. Neyse. Tamam. Şuraya şuradan chest yapayım.
2 oldu. Tamam. Tamam. <clears throat> Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Tamam, güzel. Şimdi o zaman ne yapalım? Şu evi bir bitirelim tamamen. Sonra da gider taş toplarız. Fırın falan yaparız. Ha, ben ne diyorum buraya ben niye böyle koymuşum? <clears throat> Evi yaparız, ışıklandırırız, ocakları da yaparız. Yemekleri ısıtıp videoyu bitiririz yani. Fazla uzun videolar çekmeyeceğim çünkü yani açıkçası kol gibi giriyor. Kol gibi giriyor yani açıkçası. Hiç burada yalan yok. Bekleyin, kapı çaldı. Evet, geldim. Tamam, yetmeyecek bu, onu anladık. Tamam, yetmedi. Gidip biraz daha toplayacağız. Şimdi biz iron'ları bulduk. İki tane daha iron bulup kendimize, hatta iki değil, 5 tane daha iron bulup kendimize iron kılıç, iron balta ve iron kazma yapacağız. Sonrasını biriktireceğiz. 72 tane iron bulduktan sonra iron sapling yapacağız. Yani demir ağacı. Size öyle söyleyeyim. Sonra ondan sonra bir daha demir aramamıza gerek kalmayacak. Ben niye o ağaçtan aldım da direkt eve gidiyorum. O ağaçtan lazım değildi bana. Karnımız da acıkmaya başladı. Yemeğimiz var. Şöyle. O iyi domuzdan sonra, o iyi kalpli domuzdan sonra yemeğimizi de aldık. Ya istemiyorum kuş odunu lan. Getirin bana. Bana meşe ağaçlarını getirin.
İstesem hiç bunlardan yok. Şimdi istemiyorum. Hep her yerde bunlar. Allah belanızı versin sizin ya. İstemiyorum sizden. Tamam, çok güzelsiniz. Çok güzel bir ev yapma odunusunuz da. Bu kadar da odunluk yapılmaz ki ya. Oha be abi. Aman. Oho. Oğlum geberin la bana ne? İyi yerleri o zaman diğerinden yapacağız. Kırıp. Evet. Kömür örümceğimiz geliyor. Geldi. Geldi. Çaktım ben onu tabi. Benim karşımda şansı var mı sizce? Yok tabii ki de. Çaktım ben ona 1-0. Evet, evimizi kaybettik diyeceğim ama haritamız var. Başımı ye Minecraft. Başımı kopart ye ama ben gene de evimi bulurum. Evet, çok saçma bir cümleydi. Yani ben başımı kopart ye derken beynim olmasa bile bulurum falan filan dedim de yok. Olmadı. Yok. Hiç olmadı ya o cümle. Aha bulduk. Vallahi bulduk. Allah. Kes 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 kes. Hepsini kes kes kes. Kes. Soyunu kurutacağım bunların. Soyunuzu kurutacağım sizin lan. Lan, lan kaç saattir arattırıyorsunuz lan? Neredesiniz oğlum siz ha? Ha? Dayak mı istiyorsunuz siz? Falan. Böyle. Falan filan Inter Milan. Of. Benim acilen bir mikrofon almam lazım. Videolarda sesim çok kötü çıkıyor. Alırız ya. Dersleri de toparladım zaten, sıkıntım yok. Birinci dönem şey geldi zaten. Matematik 3 hepsi 4-5'ti de. Matematik 3 geldi diye bizimkiler birazcık sinirlendi. Ama olsun. Yine de güzel. Bu dönem 7. sınıfa gidiyorum bu arada. Bu dönem şey yapacağım işte. Matematik 4 olacak.
Şimdi bir espri aklıma geldi. Bir adam varmış, ikinci dönem düzeltmiş. Vah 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 vah. Ne kadar komik. Aman tanrım. Aman tanrım, adamın bu kadar komik esprileri nereden öğreniyorsun? Zombi geliyor sandım. Biz barışçılda mıyız? Kolaydayız. Tamam. Kolayda kalsın. Aşağıda mıyım? Aşağıda. Atla. Yavaşça yanlardan atlayacaktım da yok. Direkt dallama gibi girdik. Neyse, yap şurayı da. <clears throat> Yap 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 yap. Bitti. Oh be. Minecraft'ı kapak etme. Şöyle. Şuraya da bir tane bundan. Çünkü bunu dışarı koyacağım. Zombiler giriyor. Yünümüzü yatak için kullandık. Gerek yok. Aslında dekorasyon yaparız. Önce biz uyuyalım. Uyu. Uyu. Heh. <coughs> Sonra kapımızı yapalım. Uyuduktan sonra. Ulan bütün hepsini kullanır mı insan? Sanki bizde hepsi var da. Antrenman yapıyoruz. Gene Tur abi, gene Tur abi. Dınınım. Bu arada aranızda Survivor izleyen var mı ya? Onu da soracaktım da. Kapı da çok şekil açılıyor. Normalde kapı öküz gibi açılıyordu böyle. Tam tam diye açılıp kapanıyordu. Şimdi ona güzel bir şey yapmışlar. Onu çok beğendim. Aferin. İlk kez güzel bir şey yaptı Minecraft'ın şeyleri. Kurucuları, yöneticileri her neyse. Zaten bu şey Minecraft'ı sattı Mojang. Ay Mojang diyorum. Notch Windows'a. Zaten geçenlerde çocuğun biri gelmiş. Minecraft'ta araba kaçırıyorum ben. 5 yıldız yapıyorum. Mafya babası oluyorum diye ondan sonra konuşmuş. Ondan sonra annesi diyor ki çocuğun işte bütün gün sabahtan akşama kadar oyun oynuyor diyor. Çocuk da diyor ki arkasına anne ben zaten oyun oynamam, o oyun oynanmaz mı? Zaten kan var, araba kaçırıyorsun, 5 yıldız yapınca mafya babası oluyorsun. Anne gerek yok yani öyle oynamana diyor çocuk. Ben Minecraft'ta hiç araba kaçıramadım. Var mı kaçıran?
Var mı yani? Ben kaçıramadım. Kaçırabilen varsa söylesin yani, atsın yorum, atsın aşağı. Ben kaçıramadım. Ben de bir araba kaçıraydım. Buraya yanlış blokları koydum. Minecraft'ta hiç araba kaçıramadım. Abi ne kadar güzel şu shader modu ya. Baksanıza tavandan resmen gölgeleri görünüyor ya. Acayip güzel bir şey. Allah'ım yarabbim, aman tanrım. Şuradan şunları alalım. Geri. Şöyle. Tam ya, artıyor ya. Artıyor, 6 tane artıyor. Oh be. Tamam. Şimdi kömürleri de şöyle çevirelim. Meşale yapalım. Lan. Şöyle. 2-2 aralıklarla. Tamam ya, bu da burada sayılır zaten. Tamam. Güzel oldu. Şöyle dışarı çıkalım. Şuralarda bir meşale yapalım. Şöyle güzel olsun. Evde de işte şey. Ben de direkt böyle giriyorum ya. Böyle gireceğim. Birazcık sessiz konuştum az önce. Sesim az geldi diyorum. Özür dilerim. O yüzden az önceki şey için. Biraz yüksek sesle konuşmam gerekiyor. Şimdi ocakları da yapacağız. Videoyu bitireceğim. Ocakları da yapacağız. Videoyu bitireceğim. 2 tane ocak yapacağız. Şuraları bir kıralım yine. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Birinci sınıftaki şey çocuklar gibi yazı yazarken hecelerini <laughs> sayıyorlar. Çok gıcık oluyordum öyle çocuklara ya. Böyle 1, 2, 3, 4, sonrası yok.
Böyle çocukları dövesi geliyor insanın böyle. Ağzını burnunu kırası geliyor böyle. Böyle oh şöyle kırınca diyeceksin ki böyle. Bir daha say bakayım. Bir daha say bakayım. Sayabiliyor musun? Şimdi şurada 16 tane var. Çok iyi adamım. Aman tanrım. Tamam. Şöyle. Şu bir. Şurada 2. Heh. 2. 2, 2, 2. Neyse şunu da şöyle paylaştıralım. 6 tane yeter de artar oraya. Elmamızı da yiyelim. Açlığımız da olsun. Şöyle. Şuradan da demir kılıcı yapalım. Veya demir kılıç değil ya, demir balta yapalım. Ağaçlar yavaş kesildiği için. Tamam, tamam işte şöyle. Heh. Tamam. Şöyle. Tamam. Güzel. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.